Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün Armağan'a gidiyorum. yirmi üç aboneye özel. Şey, minislere bakacağız. Böyle çok güzel bir minis var. Bunun bir setin aynısı bende var. Bu var, çok güzel. Böyle ikililer var. Evet. Bakıyorum, hiç yeni bulamadım. Ee, şunu buldum bir tek yeni olarak. Bunu buldum, yanında suyu var, çok tatlı. Ve bu, bunu istiyordum zaten ama alamam. Yılbaşına kadar alamam çünkü söz vermiştim. Şöyle arkalarda var. Bir tane böyle var. Çok tatlı, biraz sevimli. Arkalarda genelde aynıları var. O yüzden göstermeyeyim arkalarda. Ben yenileri arıyorum ama bulamadım hiç. Yani böyle yok. Şunun aynısı zaten bende var. Ha, çok güzeller. Ee, evet, şöyle miniş eşyalarına bir bakacağım. İşte şunlar çok tatlı. Şu bebek beşiği. Çok şeker. Bu bende vardı zaten. Ee, e, evet, bu çok tatlı. Yalnız on dört doksan. O yirmi yedi elli. yirmi yedi elli fazlaymış. Şunlar çok güzel. Bu arada sesim az geliyor olabilir. Ee, evet, Troller filminden bu var. İşte bu var. Puppy bebeklik hali çok tatlı. Şimdi bunlar var. Buna saçını yapıyorsunuz. Biraz cici göstereyim. Şöyle paket halleri var. Cici kızlar var. Pancake var. Rainbow Cake. Sarah Sushi. Böyle çizgiciler var. Şurada bir de ponileri göstereyim. Çok fazla ses geliyor. Biliyorum. Oh, poniler. Bu öğretmen olan bir pony. Adı Cherry Fluttershy zaten. Hepimiz biliyoruz. Çok güzeller. Burada böyle insan halleri var. Böyle küçük poniler var. Bu arada yirmi üç abone için gerçekten teşekkürler. Şu an bebeklere gidiyoruz. Evet. Burada Ever After High'lar var. Burada da Ever After High var. Super Girl. Barbie'ler var burada. Burada hamster dünyası var. Ee, bu çok tatlı bir şey, hamster var içinde. Bunu minis diye kullanırdım. Şunu minisler için kullanırdım. Çok uygun çünkü. Burada aileli e, şey var. Pet Parade var. Bu minisler için gerçekten çok uygun. Ama çok şey pahalı. Bakın.
Geziyorum şu an ve pek şey bulamıyorum. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Burada Angela var. Burada My Little Pony'nin e, pateni var. Paten istiyordum zaten ben. Şu an Hatchimals var mı diye arıyorum. Bu çok güzel. Ama kesin yoktur. Yoksa size gösterirdim. Burada prenseslerin eşyaları var böyle. Bu arada arkadaşlar e, hiçbir şey almıyoruz. Burası biraz kalabalık. Öylesine gezdik. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.